Bugün çocukluğumuzun efsanevi flash oyunlarından biri olan Bot Savaşları'nı bitirmeye çalışacağız. Hikayemiz Simon adındaki bir çocuğun plajda takılırken altın ve elmas bulmasıyla başlıyor. Ve bu bulduğu hazineler bütün gazetelerde yayınlanıyor. Bunu gören korsanlar da hazinenin onların hakkı olduğunu söyleyip bizimle savaşmaya geliyor. Ve biz de bulduğumuz bu hazineyi canımız pahasına korumamız gerekiyor. Hiç vakit kaybetmeden oyuna başlayalım. İlk leveldeyiz ve karşımızda korsanlar var. Bu oyun gerçekten çocukluğumuzun efsanevi flash oyunlarından biri. Benim yaşlarımda olup küçükken bu oyunu oynamayan yoktur diye düşünüyorum. Benim de çok sevdiğim flash oyunlardan biriydi kendisi. Tamam, ilk atışımı yapacağım. Şu an tenis topu fırlatabiliyoruz. İleride bomba, roket tarzında şeyler de alabiliyoruz. İlk atışımızı yapalım. Umarım vurabiliriz. Boşa attık maalesef ki. Olsun, alışacağız, merak etmeyin. Korsanlar atış yaptı. Onlar da boşa salladı. Bayağı uzağa gönderdi hatta. Sıra bende. Şu köpek balığına vurabiliyorduk, öyle hatırlıyorum. Vurup sektirebiliyorduk topu. Az önce biraz daha aşağı atmıştım. Biraz daha yukarı atarak atalım. Sanırım vurdum derken evet vurdum. Diğerine vurabilecek miyim? İkisini birden vurdum. İkisini birden düşürsem çok güzel olurdu. Güzel. İlk korsanı indirmeyi başardık. Diğer adamın da canı az kaldı. Bence o adam için de şöyle bir atış yapsam olur gibi gözüküyor. Çok güzel vurdum abi. Bu oyunda eğimi çok güzel alıyordum ben. Lot çok az canı kaldı. Gerçekten bu oyunda... Oğlum neler diyorsun lan? Saçma saçma konuşma çocuk. Bu oyunda hesaplama yapmayı çok seviyordum. Ve bazen vurduğum zaman... Oh, vuramadım. Fareyi hiç hareket ettirmiyordum. Fareyi aşağı veya yukarı indirip aynı vuruşu yapmaya çalışıyordum. Tamam, rakip hala bize bir kere bile vuramadı, şaka gibi. Son vuruşumu yapıyorum. Aa, yine olmadı. Abi biz bu kadar kötü olmam lazım. Bir saniye. İmleci biraz daha yukarı aldım. Şöyle vursam olacak gibi gözüküyor. Vurdum. Lan niye olmuyor? <laughs> Köpek balığından da sekti top. Bir saniye, neyi yanlış yapıyorum? Şöyle bir atış yapsam. Bu sefer vurmayı başarabildik. Ve korsanları aklayarak ilk leveli başarıyla tamamladık. Bu levelden 566 para kazanmışız. Bu parayı gemimizi geliştirmek için harcayabiliyoruz ama şu an 1500 para istiyor. Bunun yerine el bombasıyla roket de alabiliriz ama ben şu an gemimi geliştirmek istiyorum. O yüzden hiç paramı harcamayacağım. Hiç vakit kaybetmeden ikinci levelde devam edelim. Bu sefer karşımıza Vikingliler geldi. Ve 3 kişiler. Oh no, hayır Vikingler diyor. <laughs> Korkuyorum diyor. Korkmana hiç gerek yok. Aa, ben bu oyunu eskiden çok profesyonel oynuyordum. Şu an biraz alışmam gerekiyor. Şöyle ikinci vuruş yapıyorum. İkinci vuruşta da diğer adamı da öldürebildim. Son bir adam kaldı, şaka gibi. Diğer vuruşu da şöyle yapsak olacak gibi gözüküyor. Ve ben atış yaparken hep fullde atış yapıyordum. Hiç böyle yavaş top atmıyordum. Sürekli en hızlı top atmaya çalışıyordum. Abi bu çocuğun gözlükleri niye bu kadar tuhaf? Bu atışımız da başarılı. Hiç fareyi oynatmayacağım şu an. Bir kere vurduysak diğerinde de vurabiliriz. Oyunun böyle güzel bir noktası vardı. Ama bu adamlar bize hiç isabet bile ettiremiyor. Şu an çok basit bir şekilde yeniyoruz. Bu kadar iyi olmaması lazım. Bakın gördüğünüz, hiç fareyi hareket ettirmediğim için direkt aynı vuruşu yaptım. Ve bu leveli de başarıyla tamamladık. Ve tam tamına 2174 paramız birikmiş. Bu parayla gemimizi geliştirebiliriz. Bakın geliştirdiğimiz zaman bir tane köpek geliyor yanımıza. Abi çok tatlı bir köpekmiş. Hemen geliştirdim. Artık botlarımız daha büyük oldu. Bu botlar gemiye evrilecek. Ama şu an bile çok iyi gözüküyor. Bu köpek işimize yarıyor muydu? Sanırım hiç yaramıyordu. Öyle süs gibi duruyordu diye hatırlıyorum. Ama olsun, önemli değil. Tamam, ciddi adamlar gelmeye başladı ve su aygırı var. Şimdi hatırladım, bu su aygırı geldiği zaman gerçekten ben çok sinir oluyordum. Full atış attığım zaman vuramıyordum. Bunun için eğimli atmamız gerekiyordu. Şöyle bir atış yapmaya çalışacağım.
Garip bir şekilde köpek balığından sektirerek vurmayı başardım. Ben bunu hiç beklemiyordum. Tamamen deneme atışıydı. Ama güzel bir başlangıç yaptık. Şöyle bir atış yapsam. Çok yukarıdan gidiyor. Tamam, bu şekilde olmayacak. Bizim biraz daha eğim vererek atmamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir atış yapsam. Çok mu düşük oldu? Bayağı bir düşük olmuş. Biraz daha fazla atmam gerekiyor. Adamlar da atışını yapıyor. Abi niye bu kadar kötü atış ediyorlar lan? Artık bana vurmaları gerekiyor. Hiç vuramıyorlar. Bu sefer de çok fazla oldu. Az daha indireceğim. Tamam, bir kere ayarladıktan sonra ikisini de çok rahat bir şekilde öldürebiliriz. Sadece bir kere ayarlamamız gerekiyor. Köpeğe sakın vurma. Bize vurama, köpeği vurmanı istemiyorum. Lan bu sefer de çok az oldu derken köpek balığına sekti. Ha, oyunda rüzgar mantığı yok. Yani varsa da bana göstermiyor. Lan ilk defa vurabildi köpek. Abi köpek gitti. Oğlum canlarımız neden bu kadar fazla gitti lan? Bu kadar canımızın gitmesi kötü bir şey. Ben bu kadar gitmesini beklemiyordum. Hala çok kötü atış ediyorum. Yenecekler bu gidişle beni. Odaklanmam gerekiyor biraz. Şöyle bir atış yapsak. Sanırım vurdum. Evet, vurmayı başardım. Fareyi hiçbir şekilde oynatmayacağım. Biz de bayağı canlarını götürdük bu arada. Sadece şu an onların bizi vuramaması gerekiyor. Bize vuramadıkları sürece biz bunu yendik.
You enjoy.
Abi fareyi hiç oynamadım ki. Niye değişti? Tamam, bir saniye, bir saniye sakin olmalıyım. Şöyle yapsak.
You enjoy.
Yine olmadığı su aygırından sekiyor. Biraz daha yukarıdan atacağım. Şöyle bir atış bence işe yarayacaktır. Aa, bir saniye. Oyundaki sahnenin yerini değiştiriyorlar. Sanırım bu fareye bir şekilde çözüm bulmuşlar. Eskiden bu işe yarıyordu, artık sanırım işe yaramıyor. Her sahne geçtiğinde bu şey değişiyor artık. Bu kötü olmuş abi. Harbiden çok kötü olmuş. Su aygırından sektirdik lan. Yine başaramadık. Abi ben bu kadar zorlamamam gerekiyor. Daha 3. leveldeyiz. Vurma lütfen vurma. Çok kötü vurdu hem de. Hala canımız var. Hala kazanabiliriz. Şöyle bir atış atsam. Tamam, çok heyecanlandım, çok heyecanlandım. Bu kadar heyecan yapmamız gerekiyor. Bakın fare ne kadar oynadı. Demek ki buna bir şekilde çözüm bulmuşlar. Ve vurabildim. Güzel. Bir tanesi düştü. Diğerinde canı çok az. İkisini de yenmeyi başardık. Süper. Vallahi şansa bala kazandık. Kazanamayacakmışız gibi hissediyordum. Bu levelden de 500 para gelmiş. Şu an 1174 paramız var. Bir dahaki gemi geliştirmek için 1500 para istiyor. O yüzden şu an geliştirme yapamıyorum. Abi şunlar da çok pahalı ya. Denemek için alacağım ama şu an gemi için biriktirelim bence. Ve karşımıza çocuklar geldi. Bunlar herhalde kardeş gibi bir şeyler. Şöyle bir tane deneme atış attım. İlk deneme atışım gayet başarılı oldu. 80 canını götürdüm. Tamam, onlar boşa sıktı.
You enjoy.
Ben de boşa sıktım gibi gözüküyor. Her attığımız mermi gerçekten bu oyunda çok önemli.
Bir tane mermiyle bile bizi bitirebilirler. Onların attığı mermiler de bizim attığımız mermiler de, bakın ne kadar etkili bir top attık. Küçük çocuğu düşürdük. Aynı anda diğer çocuğa da bayağı bir zarar verdim. İşte bu şekilde vuruşlar oyunu çok tatmin ediyordu. Onlar da vurdu. Köpek gitme. Lütfen köpek gitmesin. Bence bu oyunu efsanevi yapan şeylerden biri de bu ayarlama mantığı. Bakın ne güzel bir toptu. Yani sekip sekip yine vurmayı başardı. Gerçekten bu oyunu oynarken küçükken çok zevk alıyordum. Abi köpek balığından ne güzel sektirip vurduk lan. Aşırı hoşuma gitti şu an. Bu leveli gayet rahat bir şekilde alıyoruz. Son vuruşu şöyle yapsam olur gibi gözüküyor. Ve çok başarılı bir vuruşla bu leveli de tamamladık. Artık mantığını çözdüm. Çok rahat bir şekilde ilerleyebiliriz. Ve bakın gemimizi artık geliştirebiliyoruz. Yanımıza yeni bir arkadaşımız geliyor geliştirdiğimizde. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam bu arkadaşla da vurabiliyorduk. Hala bizim gerçi ilk karakterimiz ölmedi. O yüzden bebekle hiç atış yapmadık. Ama bizim ilk karakterimiz öldüğü zaman bebeğe, bebek öldüğü zaman bu karaktere geçiyordu. O yüzden bu yükseltmeyi yapmak istiyorum. Gemimiz çok güzel oldu. Bir yandan da şunlardan almak istiyorum abi denemek için. Sırf denememiş olmayalım diye. Bu adamların bakışları biraz sıkıntı gibi gözüküyor. Ama bu gemiyi çok basit bir şekilde halledebileceğimi düşünüyorum. İlk mermimi attım. Çok da güzel bir mermi oldu. Ninja mı fırlatıyorlar lan bunlar bana? Elinde ninja yıldızı var. Evet, ninja yıldızı fırlatıyorlar. Ama çok kötü bir atış yaptı. Şimdi şöyle bir bomba denesem mi acaba? Umarım boşaltmam. Ben bunları boşalttığım zaman çok sinirleniyordum. Şöyle bir atış yaptım. Lütfen boşa gitme. Lan suya düştü. Hiçbir işe yaramadı. Abi parayı boşuna verdik. Onlar da isabetli atışlar yapmaya başladı. Bu biraz gözümü korkutuyor. Füzeyi denemek istiyorum. Lütfen vuralım. Lütfen vurmuş olalım. Şöyle bir atış. Aa, çok yukarıdan, çok yukarıdan. Çok yukarıdan gitti. Keşke hiç almasaydım. Gerçekten hiç almasaydım daha güzel olurdu. Her neyse, çok muhteşem bir vuruş yaptık. Son bir adam kaldı. Önemli değil. Biz normal kendi topumuzda daha iyi vuruşlar yapabiliyoruz. Oo, bayağı isabetli vurmaya başladılar bu arada onlar da. Oyun gitgide zorlaşıyor. Ve bakın canlarımız neredeyse bitti. Hiç canımız kalmadı. Ki ben son vuruş yaptığımı düşünüyorum derken adamı suya düşerek rahat bir şekilde yenebildik. Ve yolumuza devam ediyoruz. Abi bunları almayacağım ben, hiç gerek yok. Korsanlar tekrardan geldi bu arada. Gemileri batmış. Kaç adam? 3 adam var. Tamam. Önümüzde yine bir su aygırı var. Şöyle basit bir vuruş yapıyorum. Direkt etkili bir vuruş oldu ve bir adamı indirmeyi başardık. Onlar da boşa vuruş yaptı. Şimdi şöyle bir atış yapsam. Sırf deneme atışı bu. Tamam, biraz daha yukarıdan atmam lazım. Tamam, lütfen vurma. Onlar da ayarlayamıyor şu anlık. Şöyle bir atış. Hadi. Ulan bu nasıl bir atış? Nasıl becerdik bunu? İnanın bunu yapmak istememiştim ama işimize gelir. Önemli değil.
Tamam hadi hadi. Son atışı da şu şekilde yapsak bence başarırız. Aa, ben gerçekten bu oyunu çözmüşüm. Küçükken o kadar çok oynamışım ki elim kendisi yapıyor yani. Öğrenmiş bazı şeyleri. Beynim bazı şeyleri öğrenmiş ve kendiliğinden yapabiliyor. Bu çok garip bir özellik gerçekten. Ve bu arada yine gemimizi geliştirebiliyormuşuz. O geliştirdiğim zaman küçük çocuk arkaya geçiyor. Ön tarafa büyük çocuk geliyor. Yapalım, ne işimize yarayacak hiç bilmiyorum. Hala biraz paramız var. Almayacağım demiştim ama şu füzeyi tekrardan almak istiyorum. Denemek istiyorum. Bir kere denk getirmek istiyorum abi. Bu füzeyi denk getirdiğimiz zaman ayrı bir tadı oluyordu. Şu arkadakileri denk getirebilirsem bir de muhteşem olacak benim için. İlk atışı normal atmak istiyorum. Hesaplama yapmak için. İyi ki de normal atmışım. Biraz daha yukarıdan atacağım şu şekilde. Onlar da bize yanan ateşli bir şey fırlattılar. Ve canımızı bayağı bir götürdüler. Abi bir saniye. Şu füzeyi alalım. Şöyle bir vuruşla ben vurabileceğimi düşünüyorum. Lütfen vuralım. Lütfen vuralım. Evet vurabildik. Ne kadar canını götürdün? %100 canını götürdü. Abi muhteşem bir vuruş yaptık. Füzeler gerçekten bayağı bir iş. Onlar da çok isabetli atış atıyor ama böyle olmaması lazım lan. Lütfen ölme. İlk karakterimiz maalesef ki sonunda öldü. Şu an ikinci karakteri geçiş yapmış bulunuyoruz. Şöyle bir atışla indirebilir miyim? Biraz daha yukarı aşağıdan atacağım. Az kalsın vurabiliyorduk yine. Lütfen isabetli olmasın. Lütfen isabetli olmasın. Yine isabetli abi, şaka gibi. Bunlar nasıl atışlar lan? Çok zorlaşmaya başladı oyun. Yani şu an yukarıdayız. Şöyle atsam olabilir gibi hissediyorum. Lütfen olsun. Biraz daha yukarıdan olması gerekiyor. Lütfen vurma. Abi lütfen vurma. Neden bu kadar bütün vurduklarını vurabiliyorlar bunlar? Oha şaka gibi. Hepsini isabetli atıyorlar ve maalesef ki yenmeyi başardılar bizi. Gerçekten bu level bayağı bir zormuş. Tekrardan deneyeceğim. Bizim de bütün atışlarımızı isabetli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Şöyle bir atış. Güzel, ilk atışımız gayet iyiydi. Hiç bozmayacağım bunu. Lütfen vuramasınlar bana. Abi yine vurmayı başardı. Üzücü bir şekilde. Ben atış ediyorum. Ben de vurdum. Tamam. Bizim ilk başta şu öndekini düşürmemiz lazım. O bize çok hasar vuruyor. Tamam, az canım gitti, süper. Şöyle bir vuruş tekrar yapıyorum. Ve sonunda vurmaya başladık. İkisini de birden vurdum lan. Abi süper. 82 canı gitti. Bir tane daha vursam ölecek. Diğerinin de çok az canı kalmış. Lütfen vurma. Lütfen vurma. O da vurdu. Oğlum oyun gerçekten zorlaşmaya başladı. Ama ölmedik. Şöyle bir atış yapsam yine vurmaya başardım. Diğer adama vuramadık ama öndeki adamı haklamayı başardık. Süper. Bizim hala 3 adamımız var. Onun tek bir adamı kaldı ve canı çok az. Abi oyun bir anda gerçekten çok heyecanlı oldu. O vurmaya devam ediyor. Bunlar bütün vuruşlarını yapıyor. O şekilde ayarlanmış belli. Arkadaki adamımız nasıl? Oğlum nasıl oldu lan bu? Şaka gibi gerçekten nasıl oldu bu? Tek adama düştü bir anda. Lütfen isabetli bir atış olsun. Hadi. Biraz daha yukarıdan, tamam. Lütfen vurma. Vurursan da çok fazla canımı götürme. Vuramadı. Şaka gibi vuramadı. Güzel. Şöyle bir atış. Hadi bitirdik.
Başardık. Sonunda, vallahi sonunda başardık. Gerçekten zorladı bu bölüm. Oyun gerçekten zorlaşmaya başladı. Tekrardan karşımıza 8. bölümde Vikingler geldi. Ve bu sefer 4 kişiler. Ama şu arkadakilerin hepsini bir vuruşta indirebilirmişim gibi hissettim. Lütfen başaralım. Biraz yukarıdan attık. Aşağıdan atacağım. Üçü de aynı anda düşse çok hoş olur. Vikingler bize balta fırlatıyor bu arada. Sanırım oyun bu dakikadan sonra hep isabetli atışlarla geçecek. Tamam, ilk atışımızı yaptık. Ve arkadaki adamı düşürmeyi başardık. Şu an 3 adamlar, biz de 3 adamız. Onların vuruşlarının hepsi de isabetli oluyor. Yani artık tamamen denk getirme üzerine kuruldu. Kim daha hızlı bir şekilde denk getirirse, vuruşları yaparsa o kazanacak. Bizim ilk önce şu öndekini düşürmemiz lazım. O çok isabetli atış yapıyormuş gibi hissettim. Hala canımız kaldı, çok az bir can. Bunu güzel bir atışla kullanmak istiyorum derken kullandım, evet. Güzel bir atışla arkadaki adamı da öldürdüm. Son bir adamları kaldı. Bizim hala 3 adamımız var. Ama ilki çok fazla yaşamayacak derken şu an bitirdi. Diğerinin de canı az kalmış lan. Abi diğerinin de canı az. Bunlar ne ara vurdular lan bunlar? Hiç görmedim vurduklarını. Neyse, şöyle bir atış yapıyorum. Biraz yukarıdan gitti. Aşağıdan olması lazım. Su aygırı beni çok sıkıntıya düşürüyor. Su aygırı olmamız lazım. Su aygırı olduğu için düzgün atış yapamıyorum. Abi canı bitti mi? Maalesef ki bitti. Yine son adama kaldık. Bütün umudum bu çocuk. Şöyle bir atış. Evet, başarılı. Başardık. Ah, ben bu çocuğu gerçekten çok seviyorum. Yukarıda olduğu için su aygırına takılmıyor. Ve vurmamız daha kolay oluyor. Bu arada şu an 1600 paramız var ama artık gemiyi maxlayamıyormuşuz. Sanırım son max hali buydu. O yüzden bombayla füze almanın zamanı geldi. Alabildiğim kadar bunlardan almaya başlayacağım. Abi şimdi gelin. Bütün vuruşlarım füzeyle olacak. Hatta risk alıp ilk vuruştan füzeyle atmak istiyorum. Şöyle bir vuruş. Lütfen ol. Vurduk. Güzel. Biraz daha aşağıdan vursam şu ikililere de denk getirebilirim gibi hissettim. Onların ortasına bomba atmak istiyorum ben. Bombayla patlatıp ikisini düşürmek istiyorum. Onlar da bize bomba atıyor. Bu arada bebek. Bebek gitti. Oğlum bu çok kötü oldu lan. İlk vuruştan gitmemesi lazımdı. Tamam, bir saniye. Şöyle atsam. Lütfen ol. İlk adama denk geldi abi, şaka gibi. Patlamadığı için de canı gitmedi. Onlar da kaplumbağaya sarılmış bomba atıyor. Çok garip bir bombayla saldırıyor bize. Normal vuruş yapacağım. Hepsini bitirmek istemiyorum. Ölürsek eğer tekrar kullanamayacağız. Tamam, ilk adamı düşürdüm. Son düşürmemiz gereken iki adam kaldı. Lütfen vurma. Oğlum çok güzel vuruyorlar lan. Direkt kafamıza ateş edebiliyorlar. %100 canımı götürdü kafama attığı için. Abi şu bombayı ortalığına denk getirebilsek belki kazanabilirim. Lütfen olsun, lütfen olsun, lütfen olsun. Hadi yaptım. Oğlum bomba niye aşağı düşüyor? Şaka gibi gerçekten.
Hala yaşıyoruz ama bir işe yaramayacak. Yine bir atış yaptım. İlk adamı düşürme. Lan ikisini de düşürdük. Abi bir tanesini düşürerek diğerinin canını bitirerek öldürmeye başardım. Gerçekten hiç kazanabileceğimi bile düşünmüyordum. Çok muhteşem bir bölüm oldu gerçekten. Huu. Tamam, tekrardan bombalarımızı alalım. Ve 10. levele geldik. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam bu çocuklar bizim ailemizi kaçırıyordu. Onlar bizim ailemizdi. Evet, annem ve babam diyor. Onları kurtarmamız lazım. Katılıyorum buna. Abi bizim ailemize vurduk yanlışlıkla. 3 tanesi ve aynı anda vurduk bu arada çocukların. Çok güzel bir vuruş oldu. Siz bizim ailemizi kaçırsınız ha. Bekleyin, hemen hemen halledeceğim işlerini. Çocuk maalesef ki gitti yine. Abi bu çocuk hep nedense ilk kurban oluyor. Yukarıda olduğu için çok hızlı düşürebiliyorlar. Şöyle bir atış yaptım. Güzel bir atıştı bence. Atması oğlum çok az canı kaldı. Biraz daha canının gitmesi gerekiyordu. Çok isabetli vuruyorlar abi. Gerçekten çok isabetli vuruyorlar. %100 canım gidecek mi? Evet, maalesef ki gitti. Artık her vuruşumda %100 canım gidiyor. Lan sadece ailemize vurduk biz de. Olmadı. Bu sefer başaramadık. Tekrardan deneyeceğiz. Tekrardan başlattım. Aklıma bir fikir geldi. Şu bombayı arkadakilerine atmak istiyorum. O yüzden şöyle bir atış yapacağım. Arkadakilerin lütfen gelsin. Lütfen düşme bomba. Güzel, tam ortalarına düştü. Üçüne de birden hasar verdi. Muhteşemdi. Bir tane öndekine de vermiş hasar. %100 canını götürmüş. Abi muhteşemmiş. Bombayı kullanma. Lan arkadaki de öldü. Bomba ne kadar güçlüymüş denk geldiği zaman. Bunu da görmüş olduk. Son bir adam kaldı ve boşa atış yaptılar. Şu an 3 adamımız yaşıyor. Füze fırlatsam. Şöyle bir füze atmak istiyorum. Vurdum mu? Füzeyi de vurdum. Abi çok muhteşem oynadık. Gerçekten çok efsanevi oynadık. Ve hiç hasar almadan devam ediyoruz yolumuza. Hikaye girdi. Anne baba deyip annemizin babamızın yanına gittik ve seviniyoruz şu an. Tamam. Lan. Ailemiz bize ihanet etti. Biz ailemize sevgimizi verirken <laughs> çocuk da şaşırdı. Ailemiz bir anda bize ihanet etmeyi tercih etti. Ailemiz bize karşı altınları istiyormuş. Oğlum şaka gibi, zenci çocuğu kaçırmışlar. Sırf altınla elmas için çocuğunu sattılar ve bizimle savaşıyor şu an ailemiz. Abi çok üzücü. Füzemiz var mı? Abi direkt füze yapıştırmak istiyorum kafasına. Hiç düşünmeye bile gerek yok. Direkt babamın üstüne füze yapıştırdım. Ve %100 canı gitti. Abi neden bu yaptınız ki bunu? Paylaşabilirdik. Yani paylaşabilirdik. Neden yapmayı tercih ettiler? Bir de top fırlatıyorlar. Normal top fırlatıyorlar abi, şaka gibi. Direkt vuruş yapıyorum ve bitirmek istiyorum. Yapamadım. Çaktırmayın. Hiç yapmamışım gibi bunu.
Lan! Çocuğumuz düştü. Biz de bu arada ilk halimize dönmüşüz. Gemimiz falan gitmiş. Şu vuruşu yapayım, bitireyim. Bitirebilecek miyiz? %100 vurabiliyor mu? 78 vurdu. Çok az canı kaldı. Eğer beni düşürmeyi başaramazsa şu an bitireceğim. Lütfen vurma. Abi çok riskliydi. Çok riskliydi. Tamam, son vuruş. Bitti. Lan vuramadım. Vurma. Vurma. Allah'ım. Bu oyun beni çıldırtacak. Çok sinirlendim şu an, füzemiz de yok. Normal bir vuruş atıyorum. Tamam, 79 vurduk. Arkadakine de 28 vurduk. Şu halimizi hızlı bir şekilde öldürebilir miyiz artık? Gerçekten çok sinir oldum. Abi bu çocuğun günahı ne? Niye hep bunu alıyorsunuz abi? Bir kere de öndekini alın. Onunla hiç oynayamadım. Lütfen beni düşürme. Çok sinirlenirim şu an. 50 canımı aldı abi, şaka gibi. Şöyle bir vuruş yapıyorum. Arkadakine bu sefer denk getirdik. Arkadaki öldü. Aa, öndekinin canı da çok az ama. Yine tek vuruşa kaldı. Atamazsa ben kazanacağım. Atarsa... Atamadı. Atıyorum. Hadi. Bitti. Oh be. İki tane adama bu kadar sinirleneceğimi hiç düşünmezdim. Bu oyunu bu şekilde bitirmeyi başarabilmişiz. Simon da kötü adamlarla savaşıp ailesinin aç gözüne direndikten sonra tekrardan altın aramaya devam etmiş. Oyun bu şekilde son buluyormuş. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Ben gerçekten oynarken çok zevk aldım. Eski oyunları hatırlayıp tekrardan oynamak beni çok mutlu ediyor. Eğer oynamamı istediğiniz aklınıza gelen flash oyunlar varsa lütfen onları benimle yorumlarda belirtin. Bize eskileri hatırlatacak başka flash oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.